İster inanın ister inanmayın, meslek hayatınız boyunca tamamen kötü biriyle karşılaşmanız çok nadirdir. Ama ben onun gözlerine baktığımda şeytanın ta kendisini gördüm. Cinayet soruşturmasına dahil olan Los Angeles Polis Departmanı dedektiflerinden Tim Marcia'nın Samuel Little için kurduğu cümleler işte bunlar. Çok kötü insanla karşılaşmış, yine de içlerinde bir nebze olsun iyilik görmeyi başarmış deneyimli bir dedektifin ağzından çıkan bu sözler bizlere Samuel Little'ın nasıl bir cani olduğunu kanıtlıyor aslında. İşte bugün sizlere bu caniden ve kararttığı hayatlardan söz edeceğiz. ABD'de 3 kadını öldürmekten dolayı müebbet hapis cezasına çarptırılan Samuel Little, mahkeme salonunda kurbanların ailelerine bu suçları ben işlemedim diye bağırıyordu. Mahkemeyi masum olduğuna ikna etmeye çalışan Little, oldukça dramatik ve acıklı bir sahne sergilemişti aslında. Lakin sergilediği bu masum adam rolü kendisini müebbet hapis cezasından kurtaramadı. Yeterince inandırıcı olmayı başaramamış olsa gerek. Ve kaderin bir cilvesi mi dersiniz? 4 yıl sonra kendisi ağır bir hastalıkla boğuşup ölüm döşeğine düşünce işlediği suçları itiraf etmeye karar vermişti. Bu itirafı pişmanlıktan yaptığını zannetmeyin. Kendisinin tek derdi başka bir hapishaneye nakledilmekti. 3 cinayetten sorumlu olduğu düşünülerek hapse atılan bu adam, nakil başvurusu sırasında 35 yıl içerisinde 90 kişiyi öldürdüğünü söylemişti. Bu sayı 48 kişiyi öldürdüğünü itiraf eden Green River katili Gary Ridgway'in 36 kişiyi öldürdüğü bilinen Ted Bundy'den kat be kat daha fazlaydı. Yani karşımızda Amerikan tarihinin en tehlikeli ve belki de en acımasız seri katillerinden biri var. Üstelik cinayet işlemeyi bırakmasının tek sebebi yaşlanmış olması. Gerçekten inanılır gibi değildi. Ohio'da lise öğrenimi gördüğü sırada okuldan atılan ve bir göçebe gibi yaşamaya başlayan Little, ilk kez 1956 yılında hapse girmişti. Hırsızlık, dolandırıcılık, uyuşturucu ve kadın ticareti gibi suçlardan hüküm giyip sonrasında serbest kalmıştı. Ta ki 2012'de uyuşturucu bağlantılı bir suçtan dolayı gözaltına alınana kadar. Little'dan alınan DNA örnekleri 1980'lerde işlenen ve o zamana kadar failleri bir türlü bulunamayan 3 kadının cinayetini aydınlatmıştı. Kurbanlardan birinin cesedi apartman boşluğunda, bir diğerinki garajda ve sonuncusu da çöp konteynerinde bulunmuştu. Bu üç kadın dövüldükten sonra boğularak öldürülmüştü. Bu tam da eski bir boksör olan Little'ın tarzıydı.
Bu üç kadını öldürmekten 3 kez ayrı müebbet hapis cezasına çarptırılan Little, mahkemede cinayetleri kendisinin işlemediğini söylemişti. Halbuki kendisi bu suçlar dahil 90 kişinin ölümünden sorumluydu. Little hapse girdikten sonra o güne dek aydınlatılamayan bazı cinayetlerin de şüphelisi olabileceği düşünülüp hakkında yeni bir iddianame hazırlanmıştı. O süreç boyunca Kaliforniya'daki bir hapishaneye gönderilen Little, Teksas'ta başka bir hapishaneye gönderilmesi karşılığında işlediği tüm cinayetleri itiraf edip FBI ile işbirliği yapacağını söylemişti. Ancak ortada tek bir sorun vardı. Little ölüm döşeğindeydi ve FBI'nin tüm bu cinayetleri aydınlatabilmesi için çok az zamanı vardı. Anlaşılan o ki Little, kendine kurban olarak özellikle uyuşturucu bağımlısı ve seks işçisi kadınları seçiyordu. Üstelik kurbanlarının üzerinde bıçak ya da kurşun izi bulunmadığı için ölümleri doz aşımı, kaza ya da doğal sebeplerle ilişkilendirilmişti. Şu ana kadar bahsettiği cinayetlerden 36'sıyla ilişkilendirilebilen Little, tüm bu cinayetleri 1970 ve 2005 yılları arasında işlendiği düşünülüyordu. Bir FBI görevlisinin söylediğine göre Little öldürdüğü her kişiyi tüm detaylarıyla hatırlıyordu. Cinayeti nerede işlediğinden tutun da hangi model arabayı kullandığına kadar. Hatta öldürdüğü kadınların eşkalini bile ayrıntılı bir şekilde çizebiliyordu.
Legs and pull her to the water. That's the only one that I ever killed by a light skin, brown, honey colored skin. And she was about five, she was about tall, she was tall for a woman, about 5'8", 5'9", and beautiful shape, and she's friendly.
FBI ise bugüne kadar aydınlatılamayan bu cinayetleri çözmek ve kurbanların ailelerinin içini bir nebze olsun rahatlatabilmek için Little'ın verdiği bilgilerin perde arkasını araştırmanın peşindeydi. Little ölmeden önce bu 90 cinayetinin tamamını aydınlatabilirler mi orası meçhul. Ancak acımasız bir katil tarafından hayatları ellerinden alınan bu zavallı insanların ruhlarını huzura kavuşturabilmek için ellerinden geleni yapmak zorundaydılar. Samuel Little'ın öldürdüğü kişilerin eşkallerini detaylı bir şekilde çizdiğinden bahsetmiştik. İşte bu çizimler, cinayetlerin daha hızlı çözülebilmesi için FBI'nin sitesinden de paylaşılmıştı. Çizimlerle birlikte söz konusu kurbanlar hakkında bilinen bazı bilgilere de yer veriliyor. Böylece kurbanların ailelerine veya olaya tanık olan kişilere ulaşılabileceği düşünülüyordu. Biz de sizlerle bu çizimlerden birkaçını paylaştık.
1997 yılında Phoenix, Arizona'da öldürülen bir kadın. Muhtemelen adı Ann. İkinci fotoğrafta ise 1981 yılında Atlanta, Georgia'da öldürülen bir kadın ve 35-40 yaşlarındaydı. Üçüncü fotoğrafta 1983 ve 1984 yıllarında Georgia'da öldürülen bir kadın ve 26 yaşındaydı. 1984 yılında Atlanta, Georgia'da öldürülen bir kadın, 20-25 yaşlarında, tahminen üniversite öğrencisi. Beşinci fotoğraf, 1984 yılında öldürülen bir kadın. Samuel Little kurbanla Ohio'da tanışmış, cesedini ise Kentucky'de bir yere atmıştı. Altıncı kurban, 1972 yılında Maryland'da öldürülen bir kadın ve 20-25 yaşlarındaydı. 1988 ve 96 yıllar arasında Phoenix'te öldürülen bir kadın, 40'lı yaşlarındaydı. 76 ve 1993 yılları arasında Houston, Texas'ta öldürülen bir kadın, 25 veya 28 yaşlarında olduğu düşünülmekteydi. 1996 yılında Los Angeles'ta öldürülen bir kadın. 10. kurban, 93 yılında Los Angeles'ta öldürülen bir kadın ve 40 yaşlarındaydı. Ve 11. kurbanı 1971 ve 72 yıllarında Florida'da öldürülen bir kadın. 18 yaşındaydı. Muhtemelen adı Mary Ann ya da Mariana'ydı. 12. kurban 87 ve 90 yıllarında Monroe, Louisiana'da öldürülen bir kadın ve 24 yaşındaydı. 13. kurban ise 1977 yılında Pascagoula'da öldürülen bir kadın. Samuel Little 7 Haziran 1940'da 16 yaşındaki seks işçisi Bessie Mae Little ve 19 yaşındaki müşteri Paul McDowell'ın çocuğu olarak dünyaya geldi. Doğumundan kısa bir süre sonra Little'ın ailesi çoğunlukla büyükannesi tarafından büyütüldüğü Lorain, Ohio'ya taşındı. Disiplin ve başarı sorunları yaşadığı Junior Lisesi'ne devam etti. Kendi anlatımına göre anaokulu öğretmeninin onun boynuna dokunduğunu gördüğünde çocukken kadınları boğmakla ilgili cinsel fanteziler kurmaya başladı. Bir genç olarak boğulan kadınları gösteren gerçek suç dergileri topladı. Little 1956'da Nebraska'da hırsızlık ve mülke girmekten suçlu bulunduktan sonra çocuk suçlular için bir kurumda tutuldu. 1960'ların sonralarında annesiyle birlikte yaşamak için Florida'ya taşındı. Çeşitli zamanlarda mezarlık işçisi ve ambulans görevlisi olarak çalıştı. Daha sonra daha geniş bir alana seyahat etmeye başladığında ve yasalarla daha fazla karşılaştığını 8 eyalette nüfuz altında araba kullanma, dolandırıcılık, hırsızlık, kışkırtma, silahlı soygun, ağırlaştırılmış saldırı ve suçları işleyen suçlardan tutuklandığını söylemişti. Little hapishanesinde kaldığı süre boyunca boksa başladığını ve kendisinden eski bir ödüllü dövüşçü olarak bahsettiğini iddia etti.
25 Eylül 2014 yılında Little suçlu bulundu ve şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Kararın verildiği gün Little masumiyetinde ısrar etmeye devam etmişti. Ölümünden önce Little, Los Angeles County, Kaliforniya Eyalet Hapishanesi'nde cezasını çekiyordu. Little 30 Aralık 2020'de Los Angeles County bölgesindeki bir hastanede öldü. Kaliforniya Islah ve Rehabilitasyon Departmanı kaynakları ölüm nedeni belirtmese de Little diyabet, kalp problemleri ve diğer sağlık durumlarından muzdaripti.